Hangi işi yapıyorsak yapalım artık günümüzde yaptığımız işi sunmak zorundayız. Eğer sunabilirsek ki ya bakın e, eskiden, ya ben biraz da yaşlandım sanırım. Eskiden e, biz yapmış olduğumuz işleri tanıtmak için el ilanları, broşürler falan bastırırdık. İşte gazetelerin arka sayfalarına reklamlar verirdik. Artık günümüzde oturduğunuz yerden bütün dünyaya tanıtımınızı kolaylıkla sadece bir bilgisayarla yapabilirsiniz. Hatta bir cep telefonu yapabileceğiniz imkanlarınız var. Milyarlarca insanın kullandığı işte Facebook, Instagram, TikTok, YouTube vesaire internet siteleri var. Düşünebiliyor musunuz bunu? Yani bu nasıl bir imkan aslında? Ben bütün bu dijital mecraların tamamen bizim için, biz uyurken dahi bizim için çalışan reklamcılarımız, personelimiz olduğunu düşünüyorum. Yani siz uyuyorsunuz veya kahvenizi içerken, yemeğinizi yerken sizin tanıtımınızı yapan birer personeller aslında bunlar. Dolayısıyla bütün bu eğitim müfredatı boyunca ki çok güçlü bir eğitim sistemi oluşturduk size. Yapacağımız şey aslında bütün bu materyalleri en etkin şekilde kullanarak, ki çok önemli, nasıl potansiyel hastalara ulaşabileceğimizi aslında göreceğiz. Eğer bunları doğru kullanırsak, şuna emin olun, başarısız olmak gibi bir seçenek bile olmayacak. Yeter ki işimizi doğru yapalım, ne yapmamız gerektiğini doğru planlayalım.